Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, bugün çok güzel videolar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Car Parking Multiplayer'in dört nokta yedi nokta yedi güncellemesinin betası Play Store'da yayınlandı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Arabaya denildiğine göre dört kişi binebiliyor bir tane araca yani. Yani bütün araçlar binebiliyor, bir tane araca değil, bütün araçlar binebiliyor. Bugün onu da deneyeceğiz sizlere. Şimdi arkadaşlar arayüze bakalım neler gelmiş neler gelmiş, onlara bakalım. Ondan sonra oyuna girelim, araçları falan test edelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında arkadaşlarımla beraber bütün günü oyunlar oynuyoruz. Car Parking oynuyoruz, başka oyunlar yani. Bütün günde eğlenceli ortam var yani. Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord ne olduğunu bilmek bilmek istiyorsanız arkadaşlar YouTube aramaya yazın, Discord nasıl kullanılır falan, onunla bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güncellemeye dönersek arkadaşlar, öncelikle Select Driver var sağ altta gördüğünüz gibi, onu seçmeyeceğim. Onu sonra bakacağım. Çünkü en büyük güncelleme orada. Burada bakalım değişiklikler yok arkadaşlar. Değişiklikler yok. Bundan sonra arkadaşlar coin sistemi geldi. Yani oyunda parayla coin alıyorsunuz. Yani tabii ki yani anladınız siz. Ben size yeni sürümü çıktığımda onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nasıl onun coin'i sınırsız olacak, merak etmeyin bende. O yüzden kanala like atı ve abone olup bildirim butonunu açıyorsunuz ki yeni video çekeyim güncellemeyle alakalı adamsınız arkadaşlar. Şimdi ayarlara bakalım, başka sistem gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Ee, garaja girelim, new car diyelim. Aynen bak şey, yeni araç bu gelmiş. Beta ile gelmiş arkadaşlar, şu anda beta'da. Ee, bazı arkadaşlar araçlarda değişiklikler olmuş. Nasıl size söyleyeyim, bekleyin, yirmi birdi galiba değil mi? Aynen, bu araçta değişiklik yapmışlar. Düzeltmişler araç biraz. Ee, bu araç gibi, az önceki gösterdiğim araç gibi. Başka ne gelmişti? Aynen elli birdi değil mi? Yok, elli bir değil, kırk bir. Nissan üç yüz elli G T R'a benzeyen, bekleyin göstereceğim sizlere hemen. Evet arkadaşlar buldum. Gördüğünüz gibi bu araç inanılmaz güzel araç. Çok güzel. Yani diyor ki abi beni drift attır bir yan ya. Anlıyor, anlıyor musunuz? Bunu kullanacağız mı arkadaşlar? Kullanamayacağız ne yazık ki. Çünkü beta sürümünde olduğu, yani olduğu için kullanamıyoruz. Çünkü arkadaşlar beta'da hile falan olmuyor yani. O yüzden. Ben size yeni sürüm geldiğinde hepsinin linkini koyacağım. Bir basacaksınız hepsi inecek. Merak etmeyin, bana bırakın olayı. Şimdi arkadaşlar bu da geldi. Bu araçta başka araç geldi mi? Başka araç gelmemiş. Araçlar falan güncellemişler yani. Araçlar düzenlenmiş yani, öyle söyleyeyim. Coin sistemi geldi. Ee, bir tane yeni araç geldi. Şu anda aslında çok araç geldi. Zaten videosunu çekmiştim ben, ne araçlar gelecekti. Yukarı sağ taraftan iyi kartına koyun. Şimdi zurnanın park dediği yere geliyoruz. Select Driver'a giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Mükemmel ya, buna baksanıza arkadaşlar, mükemmel, artık karakterlerimizi ayarlayabiliyoruz.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan e, şapka falan e, yapabiliyorsun. Coin, coin varsa eğer bunu yapabiliyorsun. Coin yoksa alamıyorsun yani. Yani şapka var, böyle şapka bastığında takıyor, bastığında çıkartıyor. Basıyorsun, sev diyorsun, adamın karakterine böyle oluyor. Ben adamın karakterini böyle yaptım, böyle sevdim, ne bileyim. Bundan sonra bu e, böyle boğa, boğazlık gibi bir şey, böyle bir şey. Bunun roleplay videolarını da çekebiliriz aslında ama çünkü arkadaşlar oyunda silah falan yok diye o yüzden roleplay daha istemiyorum yani. Aklımda öyle düşünce var ama sarmaz diye girmiyorum. Burada bayağı tişörtler var arkadaşlar, bayağı hem de. Coinler de var. Oğlum bu ne lan? Beyler biz bunun ne videolarını çekeriz ya. Polisten kaçış düşünsene bu karakterle. Öf. Mis mis. Oğlum bu ne lan eldiven? Oo, adamın bedenine baksana, hadi bakayım diyor. Baga girdi. <laughs> Elcekler taktı, güzel. Şimdi eldivenler burada var. Tıkıp çıkartıyoruz, güzel. Oğlum bu niye böyle oldu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın bug buldum. <laughs> Görüyor musun? Bedavaya geldi, bug buldum. Yani video çekerken bile bug buluyorum ya. Helal olsun lan. Şimdi burada böyle çantalar var. Güzel olur. Güzel güzel. Tişörtler var. Şöyle desenli tişörtler. Şöyle desenli çok güzel. Yani baba bunun bir ayarlarını bulur, merak etmeyin. Bir tane ayakkabı koymuşlar. Bunları zamanla getirecekler. Bunlar kolay işler. Adamınızın e, sakallarını, o yüzlerinin rengini bakın. <laughs> Oğlum bu ne lan? Yüzlerinin e, böyle siyah diye. Ben beyaz seviyorum. Saçları da var böyle, saçlarına baksanıza. Selamun aleyküm diyor. Güzel güzel, bunlar da güzel, mis gibi. Ben bunu kullanıyorum, çok güzel, yakışıklı duruyor benim. Sakallar da var işte, şöyle sakal var. <laughs> Bunu kim bu, bu da güzel duruyor karakterime. Bu da oğlum bu babaya benzedi ya. Babayım. <laughs> TikTok'ta var ya, çok. Bu da güzel. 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 Bunu seviyorum aslında, bu da güzel. Bunu kullanacağım. Ama oğlum bu niye? Ne oluyor lan? Bu para gözükmüyor arkadaşlar ama coins diyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Ama böyle de güzel duruyor ama tabii ki böyle dursun. Yani bu, burada böyleydi. Kız karakteri de var. Buradan seçiyorsun, kız karakterini de seçiyorsun. Bu kadar basit arkadaşlar. İlk güncelleme bu ama arkadaşlar bu araç çok güzel güncelleme yapmışlar. Arkadaşlar bir de bu araçta size e, nasıl diyeyim size önemli özelliklerinden birini söyleyeyim. Bu araç Lada Priora diye. Adamlar buraya Lana yazmış. Çok büyük, çok büyük. Yani çok büyük değil, küçük de ama yani burada Lada yazması gerek. Lana yazıyor. Ne alaka? Ne alaka yani? Sonra garaja girelim bakalım başka bir şey var mı? Buralar aynı aynı. Korna hepsi paralı.
Onları tabii ki abiniz size ayarlayacak güzel bir şeyler. Bunlarda bakalım. Oo, çok özellikler gelmiş. Güzel güzel. Güzel. Bunlar zaten vardı fix. Burada başka şeyler var mı? Yok. Bunlar zaten vardı diyelim. Ondan sonra tuning'e girelim. Tuning'de başka şeyler var mı? Yok. Yani kısacası arkadaşlar beta böyle. Şimdi oyuna girelim. Oyunda yenilikleri göstereceğim. Araca dört kişi bineceğiz. Arkadaşlarımla beraber gezeceğiz, turlayacağız. Bakalım oluyor mu ben de bilmiyorum. Hadi şimdi geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi aracda dört kişi oturuyoruz. Efsane lan, delireceğim. Buna baksanıza.
Sonunda
Sonunda be.
Aynen ya.
geldi. Geldi sonunda.
Oğlum çok güzel, çok güzel.
Bakın bak, arabada oturma animasyonu bile
Bakın çok yakışıklıyım.
Arkadaşlar herkes insin, sırayla binin.
değil.
Herkes insin, inin, inin, biriniz bir.
Şu koşuşa bak ya, şu koşuşa bak.
Ay koşuşla animasyon da değişti.
Bakın ya, çok yakışıklıyım ya.
Çok güzel. Şimdi binin bakalım araca.
Bak yarım metre uçuyor, bunu göster he. Yarım metre uçuyor.
Binin binin binin.
Sen de bin.
Oğlum.
Hadi sen de bin Talha.
Mevzuya gidiyoruz. Binin, mevzu var.
Haydi bakalım, mevzu var öyle. <laughs> Benim de yapayım şöyle.
Abi senin bu kafa gözükmüyor ama neyse.
Oğlum çok güzel, çok güzel güncelleme olmuş ya.
Of. Abi ayrıntıya dikkat et. Lada yerine Lana yazmışlar.
Aynen onu zaten videoda söyledim. Lana niye yazmışlar?
Aynen Lana yazmışlar.
Bakın arkadaşlar ad benim adamım Ağır abi sohbete gider gibi. Nasılsınız beyler? <laughs>
<laughs> Oğlum bu
Oo, eldiven de var.
Yerişine baksanıza eldivenle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda az önce eldiven bugu yaptım. Bilmiyorum nasıl yaptım. Videoda bakarsınız siz de.
Araz bak bak.
Bakın dans da değişmiş.
Arkadaşlar ad adam aynen dansa değişik. Bakın arkadaşlar. Adam kendi etrafında dönüyor.
Uçma.
Baksana break dans yapıyor.
O aynı anda yap.
Bakın bakın uçuyorum. Bak, at, atlayacağım bak hop.
Hop. Hop.
Hop.
Hoppa. Oğlum çok güzel olmuş dansta.
Hop.
Arkadaşlar zıplamaya bakın arkadaşlar, adam yarım metre zıplıyor, uçuyor.
Hop.
<laughs>
Wow. Biz o gün intihar ediyorduk. <laughs>
Aynen oğlum gelin binelim bir arabayla turlayak ya, baya efsane ya. Arabanın içini de
Koşuş çok
Hadi hadi.
göstereyim. Binin beyler, binin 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 binin. Bekle. Oğlum buna ne oldu lan? Ben sürem. Oğlum ben ben mi sürüyorum oğlum, ne oluyor?
Ben sürüyorum.
<laughs> Ben ne diyorum, ne oluyor ya?
Ben sürüyorum ben.
Arkadaşlar Oğuzhan süre bak, görüyorsunuz Oğuzhan'ı. Bak elinde vites. Arkada kim oturuyor?
Ben.
Salih oturuyor arkadaşlar arkada. Nasılsın Salih? Hayat nasıl gidiyor? Oğlum vlog çekiyor sanki.
İyi.
<laughs>
O sayesinde midem bulandı.
Böyle görüyorsun arabanın içinde sizlerle vlog çekiyoruz. Çok güzel bir video olacak. Oğlum çok güzel güncelleme ya. Oğlum bunun ya nasıl diyeyim, roleplay videolar falan çekmez miyiz oğlum ya?
İnşallah beta'dan sonrası yani güncellemesi gelir.
Efsane olur. Arkaya yeni sürüm geldiğinde bunun nasıl, na, size nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Bütün araçların nasıl alındığını, paranız yani sınırsız bir şekilde olacak, onun nasıl yapıldığını hepsini videoda göstereceğim. O yüzden kanalımıza like ve abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Artık çok efsane güncelleme olmuş. Arabanın arkalarını şey yaksana, dörtlülerini.
Bir de bütün karakterlerin falan
Arkadaşlar baksanıza gerçekçiliğe bak. Bu arada arkadaşlar şey de geldi. Ayarlarda e, grafik bölümü geldi. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben böyle ayarladım. O quality pass yaptım.
Mesela çözünürlük ayarlayabiliyorsun.
Aynen hepsini. Mesela bak, bakın arkadaşlar, grafikte ben bunları yüz beş yüz yaptım. Bunu otuz iki quality'de pasladım. Oyunum hiç kasmıyor, görüyorsunuz. Hiç, hatta kayıt alıyorum. bin seksen ve altmış F P S alıyorum. Çok güzel. Görüyorsunuz, ekran çok güzel görünüyor. Arkadaşlar neyse, yani videomuz bu kadarıydı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutuyorsunuz, beni üzüyorsunuz arkadaşlar. Değil mi Oğuzhan?
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Her videoda ağlatıyorsunuz beni.
Aynen Oğuzhan ağlıyor ya.
Oğuz yavaş gel midem.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Buralarda yani burada bayağı arkadaşlarımız var. Giriyoruz, birlikte oynuyoruz. TikTok'a video çekiyoruz. Ne bileyim, bir milyon tane TikToker var sunucu. Mesela Şahin Medya, mesela Salih şu anda yanımda, Cellat var. Onun bir milyon tane TikToker var. Onlarla toplantı yapıyoruz, eğleniyoruz yani.
Hayır.
Bütün güne takılıyoruz. Sizi de bekliyoruz Discord sunucumuza. Açıklama kısmında, hatta yorum kısmında da sabitleyeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz, görüyorsunuz.
Uhu.
dört kişi takılıyoruz şu anda şehirde. <laughs> Siz de bu hayata katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman
Unutmayın.
Oğuz in arabadan.
beyler hep birlikte hadi görüşürüz beyler. Allah'a emanet.